Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim. Sen Çal Kapımı dizisinde başrolleri paylaşan Hande Erçel ve Kerem Bürsin iki bin yirmi yılının en çok sevilen, en çok birbirlerine yakıştırılan çiftlerinden oldu. Evet arkadaşlar, işte Hande ve Kerem'in çok güzel görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.